Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'ye tanıdık bir isim. Fenerbahçe yönetimi devre arası transfer için kolları sıvadı. Orta saha ve kanada takviye yapmak isteyen Sarı Lacivertler tanıdık bir ismi gündeme aldı. Anthony Musaba. Sezon başında İngiltere'den bedelsiz geldiği Samsunspor'da sergilediği futbolla dikkatleri üzerine çeken Hollandalı oyuncu gündeme girdi. Teknik direktör Tedesco'nun hızı ve gücüyle ön plana çıkan yirmi dört yaşındaki yıldızı çok beğendiği öğrenildi. İtalyan hocanın şartlarına bir bakalım dediği oyuncu için Fenerbahçe yönetimi maliyet araştırması yapıyor. Sarı lacivertli kurmaylar iki bin yirmi dokuz yılına kadar kontratı bulunan Musaba'nın şartlarının uygun olması halinde Ocak ayında bir hamle yapabilir. Önce Samsunspor yönetimini ikna etmeye çalışacak olan Fenerbahçe ardından yirmi dört yaşındaki kanat oyuncusuyla masaya oturacak. Fenerbahçe'nin önce kiralama teklifi yapabileceği, olumsuz durumda bonservis önerisi sunacağı iddia edilmiş. Geçtiğimiz günlerde verdiği röportajda kariyerimde üst seviyelerdeki takımlarda oynamak isterim. Umarım Samsunspor hayalimi gerçekleştirmeme yardımcı olur diyerek transferde önünün açılmasını talep etmişti. Fenerbahçe Teknik Direktörü Tedesco milli arada basın mensuplarıyla bir araya gelmişti. Açık olalım, birebir oynayan oyuncumuz yok. Sadece Nene değil, Kerem de birebir oyuncusu değil. Farklı özellikleri var. Nene'nin daha arkaya koşuları yapması gerekiyor. O kalitesi var. Avusturya'da böyle goller çok attı. Ama ileri doğru büyük adımlar atıyor. Özgüven ve bitiricilik anlamında oyun kurduğumuz zaman o genişliği vermeleri gerekiyor. Rakip kaleye yaklaştığımızda daha çok içeri girmemiz gerekiyor. İkisini de yapabilir. Çünkü ikinci forvet oldu daha önce. Orada da iyiydi. Onu savunmak zor. İyi bir iş çıkarıyor. Oyuncunun özelliklerini iyi bilmeniz gerekir. Tabii ki birebirini geliştirebilir ama onun asıl kalitesi verkaç özelliği demişti. İtalyan teknik adamın bu sözleri transfer mesajı olarak yorumlanmıştı. Bu sezon Samsunspor'da on dört maça çıkan Anthony Musaba dört gol kaydetti, üç de gol pası verdi.